Merhabalar sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere boncuklu, örümcekli iğne oyası tadında çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Umarım sizlere faydalı bir video olur arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi öncelikle renk kodlarımı vermek istiyorum hızlıca hemen. Yazmam Cenk marka pudra 440 numarası yazmamızın. İp numarası da yine hanımlar şöyle, ben 100 gramlığını almıştım. Bu rengi çok fazla kullanıyorum diye. 440 numaralı ip numaramızda Altın Başak 440 numara yazmanın kod numarasıyla aynı numaradaya sahiptir. Boncuklarıma da gelince boncuklarım bakın şöyle. Boncuklarımız da kum boncuklardır. Bu boncuklar hanımlar rengarenk bir şekilde satılıyor. Dökme boncuk diye geçiyor ismi. Dökme boncuk dediğinizde <clears throat> sizlere bu tarz boncukları göstereceklerdir. Rengarenk satılıyor ve birçok yazmaya da ben çok yakıştırıyorum. Bu rengarenk boncukları birçok oyaya da çok güzel duruyorlar. Bugünkü modelimde de bu boncuklardan kullandım. Yazmam sipariş olarak yapmış olduğum bir yazma, bitirmeme de çok az kaldı. Yazmamı bitirmeden sizlere modelin anlatımını yapmak istedim arkadaşlar. Modelimizin anlatımını şöyle sizlere köşe detayından göstereceğim alt kısmını. Çünkü köşe detayı gerçekten çok önemli bu model için, özellikle köşe kısmından sizlere modelimi anlatacağım arkadaşlar. Yazmamızın zürafasını şöyle 3 zincirle yaptım. 2 zincirle yaptığınızda bu model olmaz. Sık olur, marullanma yapar. Yazmamızın zürafasını kesinlikle 3 zincirle yapmalıyız arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir de modelimizin üstünü giderken yazmamızın tersinden gitmemiz gerekiyor. Boncuklu kısmını yazmamızın tersinden gitmemiz gerekiyor. Şöyle modelimi de gösterecek olursam hanımlar, modelimiz de bu şekilde. Bakın gerçekten aynı iğne oyası zarifliğinde. Sıklığı da tam ideal sıklıkta. Bundan fazla sık yaparsanız oyanız kesinlikle marullanma yapıyor. Şu şekilde kalıp gibi duran bir model hanımlar. Tepelerine de 3 zincir 3 tane boncuk koyuyorum. Bu modeli ben çok beğeniyorum. Sayfamda da vardı. Sipariş olarak da geldi. O yüzden sizlere hem bitmişini hem de sipariş olarak yapmış olduğum yazmayı göstermek istedim. Köşelerine gelecek olursak köşelerindeki detayı yapmak için önce alt kısmından geçiyor. Köşelerimizin düzgün olması. Köşe gerdirdiği zaman oyanız kesinlikle hiç güzel olmaz. Şimdi ben sizlere hemen köşesinden modelimi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Diyelim ki ipinizi tığınıza sabitlediniz. Şöyle zürafanın içinden battık. Bir zincir çektik. Bir örümcek yapıyorum. Örümcekleri çok küçük yapmıyoruz. Orta büyüklükte bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çektim. Şöyle örümcek yapıyorum.
Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir zincir çektim. Bakın böyle örümcek yaptım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir örümcek yapıyorum. Şimdi bakın köşeye yakınlaştığım için diğer zürafaya batmıyorum. Hemen aynı batmış olduğum zürafanın içinden batıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar örümcek yapıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. Aynı zürafa içinden batıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle bir örümcek yaptım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Şimdi aynı yere tekrar batacağım. Köşede olduğumuz için aynı yere birkaç yerinde batmamız gerekiyor. Çünkü örümcekler köşe kısmında kesinlikle sık olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yine aynı yere battım. Bakın sıradakine batıyorum. Bir zincir çektim. Yine diğer örümceğe geçiş yapmayacağım. Zürafaya aynı kutunun içinden giriş yapacağım. Bir zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Şimdi köşeyi geçtiğim için aynısına batmayacağım. Sıradakinden devam edeceğim. Böyle örümceğimizi yaptık. Örümceğimiz bakın arkadaşlar çok minik örümcekler değil. Örümceklerimiz uzun olsun birazcık. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Şöyle örümceğimizi. Bakın arkadaşlar örümceğimizin ebatı bu şekilde, çok küçük değil yani orta boydan biraz tık daha büyük bir örümcek. Çünkü bu da çok kısa olduğu zaman bu model güzel durmaz. Uzun olması lazım birazcık. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım ve modelimin alt kısmını bitirmiş bulunuyorum. Başlamış olduğum ilmeğin içinden de girdim zürafanın. Bir tane bir tane daha çektim ve ipimi kırdım. Böylelikle modelimi tamamlamış oldum. Şimdi burası böyle yüzüne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Zincir şey kısmını, örümcek boncuk kısmını giderken şöyle yazmamızı tersine alıyoruz. Tersinden gidiyoruz. O yüzden şimdi ben tersinden gidiyorum. Bakın oyamızın yüzü bu tarafa arkadaşlar. Şöyle. Ama ne yapıyoruz? Şöyle tersini çeviriyorum. Boncuklu kısmını oyanın tersinden gidiyorum.
Modelimi şimdi örmüş olduğum yerden devam ettireceğim arkadaşlar. Bu modele şimdi kaç salkım boncuk gidiyor onu da merak edenler olacaktır. 4 salkım boncuk tam yetiyor arkadaşlar. Eliniz sıkı olabilirse bu 5 salkımda gidebilir. Benim elim aşırı sıkı olmadığı için, modelimin seyrekli tam ideal olduğu için 4 salkım boncuk yeterli geldi. Şimdi bakın burası yazmamızın tersi, tersine geçtik. Şuradan 2 tane örümceğimi bu şekilde çektim. Ve bir minüsüzle buraya giriş yaptım. Şimdi 4 tane 3 tane boncuk koyacağız arkadaşlar. Bakın bir boncuk aldım, bu şekilde kapattım. Halkanın içinden buraya sabitledim. Tekrar bir tane daha boncuk alıyorum. Kapattım. Halkanın içinden giriş yaptım. Bir boncuk daha alıyorum. Buradan kapattım ve 3 tane boncuk olmuş oldu. Şimdi hemen ikinci örümceklerimi çektim. Bu şekilde bakın iki tane örümceği çektim. Bir boncuk attım, bu şekilde kapattım. Aynı ilmeğin içinden giriş yaptım. İkinci boncuğumuzu aldık, bu şekilde kapattım. Bunu da buraya sabitlemiş oldum. Üçüncü boncuğu da aldık. Kapattık ve tamamlanmış oldu. 4 tane boncuk çok geniş düşürüyor. Güzel olmuyor. 3 boncuk tam ideal tepesi için. Şimdi hemen buradan 2 tane daha örümceğimizden çekiyoruz. Kapattık. Bir boncuk alıyorum bu şekilde. Kapattım. İkinciyi aldım. Üçüncü boncuğumuzu da aldık, kapattık. Bunlar çok minik kum boncuklardır arkadaşlar. İnci ile yapabilir miyim diye soran arkadaşlar, inci ile güzel olmaz. Kesinlikle bu modelin ideali kum boncuktur. Bu sıradaki bakın ilmekleri böyle tek tek çektim. Bunu da yapalım, yeterli gelir arkadaşlar diye düşünüyorum. Şöyle bakın. Bir boncuk atıyorum. Kapattım. İkinci boncuğu aldım bu şekilde. Onu da buraya sabitliyorum. Tersinden yaptığım için boncuklar yüzüne düşüyor. Bakın şurada pudra rengi boncuk denk geldiği için pek gözükmedi. Ve sıradakinden bu şekilde devam ettirip gidiyorum. Modelimi bitirmeme zaten çok az kaldı. Toplu siparişimin bir yazması bitmiş. Paketli hali biten siparişlerde kanalıma yükleyeceğim. Oradan da görebilirsiniz. Ütülemeden de kalıp gibi duran bir model hanımlar. Gerçekten iğne oyası zarifliğinde bir güzel model.
Bazen oyaların güzelliğini inanın videoları yansıtmak hiç o kadar da kolay değil. Şimdi bir de şundan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki altını sık yaptınız ama sıklık yeterli gelmedi. Oyanız gerdirdi biraz. Ne yapmanız gerekiyor? Bakın ben burada aynı sorunu yaşamışım. Altını sık yapmışım ama yine de biraz gerdirecek düşüncesiyle bir tanesini tek tek ilmeğin üstüne takmışım. Bakın şurada hanımlar. Tek ilmeğin üstüne 3 boncuk takmışım şurada. 2 tane örümcek çekmemişim. Tek çekmişim tam köşe kısmında köşemin gerdirmemesi için. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Diyelim alt kısmında seyrek yapmışsınız biraz. Burada bir veya iki tanesini tek örümcek çekip üstüne 3 boncuk taktığınızda o açığı kapatabilirsiniz. Bugünkü modelim bu şekilde. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Hem modelimin bitmiş halini hem yazmada nasıl duruşunu görmüş oldunuz. Umarım sizler de beğenerek ve severek yaparsınız. Modellerimin yakın çekimi Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.